Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Miço ile burada bu balleyi inşallah beş yüz kupa yapacağız. Miço merhaba de.
<laughs> Merhaba.
Evet arkadaşlar, Miço'nun kanalı e, Miço B S yazarsanız çıkıyor.
Slow and steady wins the race.
Arkadaşlar bu arada buradaki turnuvanın videosunun da gelmesini istiyorsanız ne yapıyorlar Miraç'cığım?
<laughs>
Like atıp kanala abone oluyorlar.
Evet. Evet. Miço'nun dediklerini yaparsanız bunlar olacak ve yirmi iki bin kupayı da çok az kaldı. Ee, şimdi Mira Miço'cum hemen
on dokuz bin beş yüz kupaya da kaldı.
Another round?
başlayalım.
Tamam. Ben hazırım.
Tamam. Arkadaşlar Miço'nun da e, mükemmel videolar çekiyor. Ona da abone olmayı unutmayınız.
New customers.
Arkadaşlar ben bilgisayardan oynayayım.
No rest for the wicked.
Oops, my bad.
Telif yememek için. Evet Miraç inşallah
Nasıl girer miyim? Bakalım.
Ready for another?
telif yenilmez. Ee, Miraç kaç like bekliyorsun videoya?
My bad.
on.
on mu? Yok. Olmaz da iki üç mesela.
Old Gale's still got it.
Kaç?
beş.
on mu? Tamam, eğer on like
beş like bekliyorum.
Been a pleasure.
atarsanız Miço ile videolar gelecek.
I'm ready to serve.
V S videosu gelir ama.
It's been lovely.
Değil mi Efe?
Eh.
V S videosu gelir.
Another round. Oops, my bad.
Arkadaşlar bu arada Miço'nun final videosu çekeceğim.
Been a pleasure.
Ona da e,
New customers.
değil mi?
Ben ne? Ben de arkadaşlar yirmi K videosunu çekeceğim.
Değil mi Miraç?
Bekleyin yani.
Old Gale's still got it.
Ben de
Ee,
It's been a pleasure.
bu arada gol yedik.
My mind is clear.
Ancak kalenin içine giriyorlar.
Trak tatlılar sevineceğim ya.
I'm ready to serve.
<laughs>
Old Gale's still got it.
Ah, another customer.
Evet.
Oops, my bad. New customers.
Sabah yemedim.
It's been a
Allah. Bunu da kestim ya.
Yenildik.
This one's on the house.
Adamlara nasıl yenilmeye
Miraç!
I'm ready to serve.
Ben
Çift oynayalım bence.
çift mi?
Hmm.
Ben de çift sevmiyorum ki oğlum ya.
Ne bileyim yani.
Benim çiftime bak dört yüz on iki.
Give me some sugar.
Tek
I'm sugar and
Bunu seçsene
hesaplaşma üç yüz
spice.
bunu.
elli üç. Neyi?
Bunun sevi kupasında bir karakteri.
altı yüz elli yedi. altı yüz elli yediye en yakın bu var.
Have much fear, Mortis is here.
Yuh. Seçme bunu.
Ne seçeyim ki? Hmm, mesela bir olur.
What a
Bir, bir seç.
beş yüz beş yüz doksan dokuz kupa.
fascinating biosphere. What a fascinating biosphere.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun konusu değişti.
I'm sugar and spice.
yirmi ranktı ama artık çift de belaya döndü. Komik oldu. Çok zorlar.
Settle this beef.
Vurdu. Peki var ya, ben şu anda adamları iki kere vurdum. Pro öldürmeyi düşünüyorum.
Tamam, geri çekil, geri çekil. O pro ultiyi kastırma.
Öldü.
Yoksa bizim yani
Ben yüz seksen dokuz ya.
benim de bayağı az canım var. Şu, şu, şurada bir vardı.
Adamı çok zor. Ya. İşte öldüreceğim var. Diyeceğim de öldürmüyor.
Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Bu büyük bir başarı.
Ben adamları öldürdüm ki. İkisini de öldürürüm. Eli gelecek ha. Eli bir yerden atlamayı düşünmeyecek.
Mind your manners.
Eli burada.
Arkadaşlar biz öleceğiz.
<laughs> Yani adamlar yüz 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 beş yüz oğlum.
Oğlum biz de hem keskin nişancıyız oğlum. Aynen. Evet, ikinci olduk.
Olsa.
Bence güzel. Güzel bir skor. Değil mi Miraç?
Yani.
Come get it.
Evet.
Ben şunu alayım da. Hadi devam.
Come get it.
Arkadaşlar bir dahaki sezon belki yirmi beş rütbe Mortis videosu gelecek.
Yani Miraç'ın kanalında tabii, Miço'nun.
This ain't my first rodeo.
Efendim kanalımda değil. Benim kanalda. <laughs>
Let's see what's buzzing.
Biraz çok
Ben de oğlum direkt bir üstüne atladım. Maç tehlikeli Efe.
şunu alsam güzeldi.
Search, Efe, Search senin yanına ışınlanmayı düşünüyor. Benim de seni Search'ten korumam lazım. Search ağzımıza burnumuza sıçar. Oğlum canım çok az lan.
Tamam, biz geri çekilek ya. Çok da rushlamaya gerek yok onların üzerine.
Bak o Search bizi öldürmeyi düşünüyor Efe. Efe adamı nasıl vuramadık lan?
Tamam, güzel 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 vurdum. Bir kere daha vuracağım.
Ya fark oldu.
Tamam. Güzel güzel.
Ölüyor.
on iki.
Oh, T J.
Son son.
Yani adamın adamın klonuymuş oğlum.
Tamam gel. Gel gel gel. Oğlum çok sıkıştık.
Aç oğlum.
Çok sıkıştık.
Oh my stars. Çok
Ya.
Come get it. I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Evet arkadaşlar, videoyu böyle devam ettireceğiz.
I'm sugar and spice.
Maalesef em, konuşamayacağız.
Let's see what's buzzing.
Güzel güzel güzel. Aa. Hemen şuraya çekelim.
Stick a fork in me. I'm done.
Ve beşinci olduk. Mutluyuz gerçekten.
I'm sugar and spice.
Çok güzel, çok güzel.
Give me some sugar.
Let's see what's buzzing.
Miraç gene burada da. Miraç hemen niye ölüyorsun?
Mind your manners.
You're welcome.
Tamam arkadaşlar, güzel. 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 Şuradaki şey var. Piper. Her zaman olduğu gibi. Gel. Gel biz yukarı kaçalım. Miraç gel ya. Arkadaşlar Miraç gelemiyor. Oh.
Oh, too bad. Well, I do declare.
Biz geriye çekilelim. Evet, bir seviyeyle onun zararları. Bir seviye sıfır. Ne yapacağım kardeşim? Almıyorum.
Well, I do declare.
Evet, on bir yükümüz var. Evet, on yük. Yani çok fazla. Şu anda fazla. Hayır. Güzel. Birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Bakalım videomuz kaç dakika oldu? on bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz.
I'm sugar and spice.
Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.